Ve la yetavassatu habaruhunne. Bu fiile müşabih harflerin var ya, inne ve ahavatihe, onun haberleri ortaya gelmez.
Evet.
Yani kendileriyle isimleri arasına haberleri gelmez.
Orada gir.
İlla zarfan ev mecruran. İlla zarfan ev carran mecruran. Car mecrursa o zaman araya girer.
Evet.
Ev inne fî zâlike la ibreten. Hani bunda ibret var. Anlayacak nasihat var.
Evet hocam.
İşte inne bu ibreten var ya, isim oluyor. Fî zâlike haber oluyor. Bu haber burada ortada oldu.
Evet. Ortada gel. Evet.
Evet. İnne ledeyne enkâlen. Burada ledeyne zarftır.
Evet hocam.
Hani bizim yanımızda bukağılar var. Azap için. Tamam mı? Zincirler var, bukağılar var. Şerh. La yecuzu fi hazel babi. Fiile müşabih harflerde tavassutul haberi beynel amil ve ismi. Haberin amille ismi arasına girmesi caiz değildir.
Evet hocam.
Ve la takdimu aleyhime. Her ikisi üzerine takdim de caiz değildir.
Evet.
Ne tavassutu caiz ne de bizzat kendileri üzerine takdimi de caiz değildir.
Evet.
Yani inne ve havati üzerine yine haberi takdim edemezsin. Kema caze fi babi kâne. Kâne babında caiz olduğu gibi burada caiz değildir.
Evet.
La yukalu inne kaimun zeyden denilmez.
Evet hocam.
Yani kaimun haber, zeyden isim bakar öyle denmez. Kema yukalu kâne kaimen zeydun deniliyordu.
Evet hocam.
Neden? Çünkü kâne farklı.
Evet.
Kâne inne gibi harf değildir. O bir fiildir. Fiil olduğu için ameledir. Kâne kaimen zeydun denilir. Haberi ortada getirebilirsin.
Evet.
Vel farku beynehuma. Bu kâne ile inne arasındaki fark ennel ef'ale fiiller mesela kâne ve emsalları emkenu fil ameli minel hurufi. Harflerden daha fazla amelde mütemekkindir, esaslıdır.
Evet hocam.
Evet, daha güçlü. Fekânet ecmele li en yutasarrafe fi ma'muriye. O zaman onun ma'murunda tasarruf yapılma daha uygun olur. Değil mi?
Evet hocam.
Daha güzel olur. Yani ma'murunda tasarruf edilebilir. Nasıl? Yani onun haberi isim üzerine takdim edilebilir mesela.
Evet hocam.
Oldu mu acaba? Ve mâ ahsana kavle İbni Annin'in ve Anin'in, bunu vazı bilmiyorum. İbn-i Anin olarak biliyorum. İbn-i Anin. Ve mâ ahsana kavle kable İbni Anin. Yeşku teahhurahu, hani teahhurunu tabii ki teahhurundan şikayet ediyor. Evet, hani halini arz ediyor burada.
Evet hocam.
Keenniye min ahbari inne. Kendimi evet innenin haberlerine benzetiyorum. Sanki ben onların haberleri gibiyim.
Evet.
وَلَمْ يُجِزْ لَهُ أَحَدٌ فِي النَّحْوِ اَنْ يَتَقَدَّمَ. Nahu alimlerin hiçbiri haberin öne geçmesini caiz görmüyor. Hani ben de geri kalmışım, biliyor musun?
Evet.
Kimse benim önde ben de geride kalmışım gibi.
Evet.
Evet.
Ben de yani ileride değilim, geride kalmışım. Yani burada tevazuunu ifade ediyor biliyorsunuz.
Evet.
Yani bir teşbih yapıyor. Ben de onların haberi gibiyim, geride kalmışım. Evet.
Evet hocam.
Evet, kimse onun mesela öne geçmesini kabul etmiyor. Ve yüstesne min zâlike, bundan istina edilir. Me izâ kânel haberu zarfen ev carran. Haber zarf, car, mecrursa o farklı.
Evet.
Fe innehu yecuzu fîmâ en yetevassata. O zaman araya girmesi caiz olur. لِأَنَّهُمْ قَدْ يَتَوَسَّعُونَ ف۪يهِمَا Zarf, car, mecrurda مَا لَمْ يَتَوَسَّعُ فِيهِمَا. Başkası için vermediği imkanlar biliyorsunuz kullanma imkanına sahip. Buna imkan veriyorlar. Başkaları için vermedikleri imkanları bunlara veriyorlar.
Evet hocam.
Yani kullanışlarını böyle genişletmişler. Hem mutakil de olabilir, hem ortada olabilir haberleri. Tevessü demek yani kullanmada biliyorsunuz geniş imkanlar vermek. Hem ön, yani arkada da olabilirler, ortada da olabilirler. Kema kâlallahu Teala ayet-i kerimede inne ledeyne enkâlen ve cehime. Yani bizim yanımızda zincirler var, mukavviler var ve cehim var, cehennem var. İşte burada haber öne geçmiştir. Yani haber isimden önce araya girmiştir.
Evet.
İnne fî zâlike la ibreten limen yahşâ. Allah'tan korkanlar için ibretler var. İşte burada ibreten mukaddem bir haber limen yahşa o ismi muakhar.
Evet. Evet.
واستغنيت بتنبيه في امتناع التوسط في غير مسألة الظرف والجار والمجرور. Şimdi zarf, car, mecrurun dışındaki olan şeylerin mutavassıt olmadığını söyledim. Mutavassıt olmadıktan sonra mutakaddim olabilir mi?
Yok.
He? Mutavassıt olmayan bir şey bizzat kendileri üzerine mutakaddim olabilir mi? Yani demedim mutakaddim olmaz.
Evet.
Çünkü gerek görmedim. Anlaşılıyor mu?
Evet hocam.
Mutavassıt olmaz dediğim gibi mutakaddim olmaz demedim. Niçin demedim? Geme gerek duymadım.
Evet.
Çünkü kolay olan bir şey, basit olan bir şey olmazsa onun daha önemlisi, daha ağır olan bir şey olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Anit tenbihi ala imtina' tekaddumi. Yani burada yani mutakaddim olmaz demedim.
Evet.
Öyle bir uyarı yapmadım burada. لِأَنَّ اِمْتِنَاعَ الْأَسْهَلِ يَسْتَلْزِمُ اِمْتِنَاعَ غَيْرِ. Yani kolay olan şeyin mumtaniliği, kolay olmayan şeyin mumtaniliği öncelikle olur. Değil mi? Onu gerektirir. Eğer bir kolay bir şey mumtani oluyorsa ondan daha var ya ağır olan bir şeyin mumtaniliği apaçıktır.
Evet hocam.
Değil mi? Kolay olan bir şey eğer öne geçmiyorsa o zaman zor olan bir şey o öncelikle olmaması lazım.
Evet.
Bihilafil aksi, ama tersine olmaz.
Evet.
Mesela diyelim ki eğer zor, diyelim ki zor olan bir şey mumtani ise ondan daha kolay mumtaniliği ifade etmez.
Evet hocam.
Zor olan bir şey mumtani ise ondan daha kolay olan bir şeyin mumtaniliği gerektirmez.
Evet. Evet.
Fakat kolay olan bir şeyin mumtaniliği, ağır olan bir şeyin mumtaniliği o da gerektirir. Değil mi?
Evet.
Anlaşılıyor mu?
Anladım. Evet hocam.
وَلَا يَلْزَمُ مِنْ ذِكْرِ تَوْسِيطَهُمُ الظَّرْفَ وَالْمَجْرُورَ en yekunu yucizuna takdimehu. Şimdi dedim ki zarf, car, mecrur ortaya gelebilir. Değil mi? Ortaya gelmesinden bizzat bu harflerin öne geçmesini gerektirmez.
Evet. Evet. Ha.
Şimdi zaten dedi ki haberler mutakaddim olamaz. Ancak zarf, car, mecrur olsa.
Evet.
Onlar yani ortaya gelebilir.
Evet.
Fakat ortada olabilmesinden yani harflerle haber isimleri arasına geçmesinden bizzat harflerin öne geçmesini gerektirmez.
Ha.
Yani onun caizliği onun caizliğini gerektirmez.
Evet.
Yani ortada gelebilirler zarf car mecrur ama bizzat bu harflerin öne geçemezler.
Evet hocam.
لأنه لا يلزم من تجويز الأثر tecvizun fi gayri eserin, yani daha kolay olan bir şeyi tecviz etmek onun başkasının tecvizini gerektirmez.
Evet hocam.
Ve tukseru inne fil ibtidai. Evet, cümlenin başında inne meksur olur.
Evet hocam.
Yahu inne enzelnehu fi leyletil kadri. Mutlak surette biz Kur'an-ı Kerim'i Kadir gecesinde indirdik. İşte bu inne baştadır. Onun için meksur olur.
Evet.
Ve ba'del kasemi, kasemden sonra onun cevabın başında da meksur olur. Ev hamim vel kitabil mubin. Yani açık olan kitaba yemin ederim ki inne enzelnehu. Şimdi bu kasemden sonra gelmedi inne enzelnehu. Kasemin cevabında değil mi? İşte burada da meksur olacaktır.
Evet hocam.
İnne enzelnehu. Evet. Yani açık olan her şeyi açıklayan kitaba yemin ederim ki biz onu indirdik. Vel kavli, yani kavlden sonra yine meksur olur. Ev kâle inni Abdullah. Bak mesela makul kavle. Kâlen makul kavli oluyor ya.
Evet.
O da ne olur? Meksur olur. Kâle dedi, hani İsa aleyhissalatü vesselam'ı gidiyor. İnni Abdullah, ben Allah'ın kuluyum. İşte burada inni kâlen makulu olduğu için meksur olmuştur.
Evet hocam.
Ve kablel lam, lemden önce gene kesri lazımdır. Vallahu ya'lemu inneke le rasuluhu. Şimdi burada meksur olmasına sebep olan o haberin başındaki lemdir. Eğer lem olmasaydı burada meftuh olurdu.
Evet.
Çünkü ya'lemudan sonra en meftuh olur.
Evet. Evet hocam.
Meksur olmasına neden olan haberin başındaki gelen lemdir.
Evet hocam.
Demek ki orası inne yeri. Neden? Çünkü o lem ne için geliyor? Cümleyi tekit etmek için geliyor.
Takip için ha.
Evet, o lem cümleyi tekit etmek için geliyor. Demek ki orası cümle yeri. Vallahu ya'lemu inneke le rasul. Allah biliyor ki sen onun Resulusun. Evet, şerh. Tukseru inne fi mevadi'a. Evet, müteaddit yerlerde meksur oluyor. Ahaduha en taka fi ibtidal cümleti. Cümlenin başında olduğu zaman ki kavli Teala inne enzelne, değil mi?
Evet hocam.
İnne başta başta. İnne atinekel kevsera. Yine burada inne başta. Biz sana Kevser'i verdik.
Evet.
Ala dikkat et inne evliya. Bu da cümlenin başında. İnne evliya Allah'ı, Allah'ın dostları için la havfun aleyhim. Yani onlar için korku yoktur ve la yahzan. Onlar üzülmezler.
Evet.
Bunlar ahirette tabi, ahiret hayatında. Es-sani ba'del kasemi, kasemden sonra ke kavli Teala hamim vallahu alem bi muradi. Hamimden Cenab-ı Hakk'ın maksadının ne olduğunu ancak Allah bilir. Vel kitabil mubin. Her şeyi açıklayan kitaba yemin ederim ki inne enzelna. Bak burada inne başta.
Evet hocam.
Yasin vel Kur'anil Hakim. Onu uksimu bil Kur'an Hakim inneke lemine murselin. Bu inneke o da kasamdan sonra gelen cevabın başında o da meksurdur.
Evet hocam.
Sen mutlak surette Resul olarak gönderilenlerdensin. El-thalisu en taka mahkiyeten bil kavli. Kâlenin makul kavli olursa o da meksur olur. Ke kavli Teala kâle inni Abdullah. Oldu mu acaba? İnni. Kâlen makul kavli mahallen mazub mef'ulun mef'ulun. El-rabi'u en taka lamu ba'de lam ondan sonra gelirse ke kavli Teala vallahu ya'lemu inneke la rasuluh. La rasuluh. Vallahu yeşhedü innel münafıkîne lekâzibun. Allah-u Teala şehadet eder ki münafıklar yalan söylüyorlar. Ah, oldu mu acaba?
Evet hocam.
Vallahi diyorlar mutlak sen Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederiz. Bu şehadet etmelerinde yalan söylüyorlar. Şehadet demek ki samimi olarak söylüyoruz demektir. Halbuki samimi değiller münafıklar. Allah Resulü için sen Resulusun demezler samimi bir şekilde. Evet, la Resulü. Burada lemden sonra değil mi?
İnnen.
Yani lemden dolayı burada inne meksur olmuştur. İnneke demişiz.
Evet.
Fekusiret ba'de ya'lemu. Evet, ve yeşhedü ya'lemu, yeşhedü'den sonra meksur olmuştur. Ve in kânet kad futihat ba'de alime ve şehide. Her ne kadar alime şahideden sonra meftuh olursa fakat burada meksur olmuştur. Nerede meftuh olmuştur? Fi kavlihi Teala alimallahu ennekum. Bak alimeden sonra enne meftuh olur.
Evet hocam.
Ennekum tahtanun enfsakum. Siz kendi nefsine ihanet edeceğinizi, zulüm yapacağınızı bilmiştir Allah-u Teala. Evet, şehidallahu ennehu. Bak şehidandan sonra nasıl gelmiştir? Enne meftuh gelmiştir. Ennehu la ilahe illa huve. Burada Allah-u Teala kendi birliği üzerine şehadet eder. Oldu mu acaba?
Evet hocam.
Vel melâiketu, melekler de onun birliğine şehadet ederler ve ulul ilmi. İlim sahibi de Cenab-ı Hakk'ın birliğine şehadet. Yani kendisinden başka bir ilah olmadığına şehadet ederler. Evet. Demek ki Allah-u Teala şehadet etmiştir. Melekler de ondan sonra ilim sahipleri de Cenab-ı Hakk'ın birliği üzerine şehadet ederler. Ve zâlike liyucudil lâmi. Niçin peki öbür tarafta meksur olmuştur? Meksur olmasının sebebi nedir? لِوُجُودِ اللَّامِ فِي الْاَوَّلَيْنِ. İlk ikisinde lam mevcut olduğu için meksur olmuştur. Ama sonda mesela alimallahu ennekum şehidallahu ennehu, burada lam mevcut olmadığı için haberin başında meftuh olmuştur.
Evet.
Ama öbüründe lam mevcut olduğu için meksur olmuştur. Oldu mu?
Evet.
Ve yecuzu duhulul lami ala ma teahhara min haberi inne. İnnenin haberi mutahhir olduğu zaman lamın gelmesi caizdir burada. Vacip değildir, caizdir. Onun haberi mutahhir oldu mu onun başında lamın gelmesi caizdir. Ev ismihe Veyahut da ismi üzerinde ev ma tevassata min ma'mulul haberi. Ala ma teahhara min haberi inne veyahut da ma teahhara min ismihe.
Evet hocam.
Eğer haberi mutaahhir olursa, yani yerinde olursa ona gelir.
Bir.
Eğer ismi mutaahhir olursa o zaman ismin başına lem gelir.
Evet hocam.
Ev ma tevassata min ma'mulul haberi. Haberin mesela ma'mulu o da ortaya geldiği zaman o zaman ma'mulun başına lem gelir. Haberin kendisi değil, ma'mulu.
Evet.
Haberin kendisi yerindedir ama ma'mulu inne ile ismi arasına geçmiştir. O zaman onun ma'mulu arasına gelir.
Evet hocam.
Buldu mu acaba?
Evet.
Ev ma tevassata min ma'mulul haberi. Haber ma'mulu araya girmiştir. Ev'ul fasli damirul fasl. Eğer damirul fasl araya girmişse ona da lem gelmektedir. Vacibu ma'al muhaffafeti. Evet, in uhmilet. İni muhaffefe var ya, amelden iptal edildiği zaman lemin gelmesi lazımdır.
Evet.
Biz buna lemi mufaraka diyoruz. İni meksureyi, ini muhaffefeyi nafiyeden ayırıyor.
Evet hocam.
Vacibu ma'al muhaffafeti in uhmilet ama velem yazaril mana. Fakat mana zahir olmazsa o zaman haliyle orada lemin gelmesi vacip olur. Biz buna lemi mufaraka. Mesela in muhaffef olmuştur. Amel etmemiştir. Mesela diyorsun ki in zeydun lakaim. İn zeydun lakaim. Dikkat diyorsun burada amel etmemiştir.
Evet.
Amel etmedi mi bilemeyiz. Muhaffef mi? Yoksa acaba ini nafiye mi?
Ha.
Muhaffafe olduğunu kanıtlamak için burada lem getiriyoruz. O lem ile ayırıyoruz ikisi arasında.
Evet.
Tamam mı? Şimdi gelecek. Ama tabii ki mana da belli olmazsa o zaman lem gelmesi lazımdır. Demek ki bazı yerlerde caiz, bazı yerlerde lem gelmesi vacip olur. Ve yecuzu duhulul lami, lamin duhulu caizdir ala ma teahhara. Ha, biz onu okuduk. Yecuz duhul lamil ibtidai, lamul ibtiden duhulu caizdir. Ba'de inil meksureti, ini meksureden sonra ala vahidi min arba'at. Şimdi dört şeyden bir tanesine. İsneyni mutaahhireyni, iki tanesi mutaahhir ve isneyni mutavassiteyn, iki tanesi mutavassit.
Evet.
Feemmel mutaahhirane mutaahhirul fel haberu haberdir. Tahu ve inne rabbeke lazu. Bak rabbeke ismi lazu onun haberi. Burada haberin başına gelmiş.
Evet.
Lamun mağfiretun. Sen Rabbin mağfiret sahibidir.
Evet.
Vel ismu, isim mutaahhir olsa yine orada lamin gelmesi caizdir. Tahu inne fi zâlike la ibreten. Bakın ibreten ismi muahhir değil mi?
Evet hocam.
Fi zâlike haber la ibreten ismi muahhir.
Evet hocam.
Burada muahhir olan isim olduğu için onun başına gelmiştir. Ve emmel mutavassitani, mutavassit olan şeylere gelmesi fe ma'mulul haberi. Biri haberin ma'mulu. Hav inne zeyden la ta'ameke akilun. Takdiri inne zeyden la akilun ta'ameke.
Kinun tamam.
Aslında böyledir.
Ha.
Yani bu ta'ameke ma'muldur. Ekilunun ma'mulu. O ma'mulu ortaya gelince, isimle haber arasına girince ona da geldi. Oldu mu?
Evet hocam.
Nereye gelmiştir? İsimle haber arasında. Haberin ma'mulu isimle haber arasına girmiştir. Onun için burada elemi gelmesi caizdir.
Evet hocam.
Yani mutlak tuta Zeyd senin yemeğini yiyendir. Bir de efema'bul haber bir de ve'd-damirul musamme indel basrine. Basrilerce faslan ona fasıl adı verilen ve indel kufine kufilerce imaden imad adı verilen o var ya damir fasıl bizim buna diyoruz.
Evet.
Anlaşıldı. O da ortada olduğu zaman ne olur? Lem onun başına gelmesi.
Hocam Afzal hangisi bu?
Evet. He?
Basra'nın
Velhasıl onlar fasıl diyorlar, öbürler imad diyorlar.
Ha.
Evet. Fasıl yani haberle sıfatı birbirlerinden ayırt edilen demektir.
Evet.
Anlaşılıyor mu?
Evet hocam.
Sıfatla haberi birbirlerinden ayırt eden bir damirdir.
Aynen. Evet.
Yani karışmasını önlüyor. Ya inne hâzâ lehuvel kasasul hakku. Yani bu hak bir kıssadır. Bu kıssalar haktır. Bu anlatılan şeyler haktır.
Evet.
Hâze ismi. Dikkat ediyorsunuz.
Evet hocam.
Lehuve burada damir fasıldır.
Evet.
Bunun i'rapta mahalli yoktur.
Ha.
Oldu mu acaba? Haber falan olmuyor. Yani bu şunun gelmesiyle anlaşılıyor ki buradaki kasasu hazenin sıfatı değildir. Belki onun innenin haberi.
İnnel haber. Evet.
El kasasu innen haberi, el hakku el kasasunun sıfatı oluyor.
Evet sıfat. Evet hocam.
Ve inna lenahnu yine burada damir fasıldır. Ve inna lenahnul safun. Bak fiil inne fiile müşabbe harflerdendir. O elif onun ismi inne.
Evet hocam.
Evet, lam damir, lam o yine lamül ibtida. Nahnu damir fasıldır. As-safun onun haberi.
Haber. Evet hocam.
Ve inna lenahnu musabbihun. Biz saf biliyorsunuz. Saf yapanlar ve inna lenahnu musabbihun. Biz Allah'a tesbih edenler. Biz saf kuranlar ve Allah için Allah'a tesbih edenler. Ve inna lenahnu musabbihun. Allah'a tesbih edenler. Yani eksiklerden tenzih ederler. Ve inna lenahnu.
Hocam mahalle mensube.
İki yerde de nahnu gelmiş. O her ikisinde de damir fasıldır burada.
Evet hocam.
Yani kendisi haber olmuyor, el musabbihun haber oluyor. Öbür tarafta as-safun oluyor. Sonunda da el musabbihun haber oluyor.
Mahalle mensube hocam bu da.
Kimin?
Nahnu.
Nahnu bir i'rapta mahalli yok burada.
Ha, anladım hocam.
İ'rapta mahalli yoktur o nahnu filan hiçbir şey olmuyor. O sırf yani sıfatı haberi sıfattan ayırmak için.
Evet.
Yani işaret eder ki bundan sonraki gelen şey haberdir, sıfat değildir.
Ha, tamam.
Evet.
Evet.
وَقَدْ يَكُونُ
Ve kad yekunu duhul lami vaciben. Şimdi bu gibi yerlerde caiz olduğunu söyledik değil mi?
Evet hocam.
Deminki yerlerde caizdir. Fakat yekunu duhul lami vaciben.
Vacip.
Bazen vacip olur. Ya Allah Allah. Ve kad yekunu duhul lami vaciben. Bazen vacip olur. Ve zâlike izâ hufifet inne. İnne tahfif edildiği zaman bu olmuyor. Amelden iptal edildi. Ve lem yazar kasdul isbati. İsbat kastı olmazsa. Yani inne olduğu anlaşılıyor mu?
Evet hocam.
İnne müşabih harfi olduğu sabit olmazsa. Çünkü fiile müşabih harfi olduğu bu sabit manasında.
Evet.
Bazen nefi manasında olur.
İnna.
Fiile müşabih olduğu bir şey tespit etmek için.
Evet hocam.
Ama in yani muhaffaf olan in eğer nefi için olursa o kaldırmak içindir. Tespit etmek için değil.
Ha, tamam hocam.
Fiile müşabih bir harf oldu mu buna isbat diyoruz.
Evet hocam.
Anlaşılıyor mu?
Evet.
Eğer nefi manasında olsa da zaten nefi için gelen in.
Nef. Evet.
وَلَمَ يَزَلْ قَصْدُ الْاِسْبَاتِ. İsbat kastı olmazsa كَقَوْلِكَ اِنْ زَيْدٌ لَمُنْطَلِقٌ. Bak burada bilmiyoruz. Onun için lemi getireceğiz ki belli olsun ki buradaki in muhaffef olan bir indir. İn nafiye değildir.
Evet hocam.
Burada amel etmemiştir. Amel etseydi zaten leme gerek kalmıyor. Burada vaciptir lemin gelmesi.
Evet.
Ve inneme vecebet havuna burada farkan beyne ve beyne in nafiyeti. İn muhaffefe bir de in nafiye arasındaki fark. Kelleti fi kavli teala in indakum. Bak burada nefi için gelmiştir. Ha.
Evet.
İn indakum yani ma indakum.
Evet hocam.
Min sultanin bihaze. Yani bu konuda sizin yanınızda herhangi bir kuvvet, bir güç yoktur. Delil yoktur.
Evet hocam.
İşte buradaki in nafiyedir.
Evet.
Dolayısıyla onunla muhaffefe ile nafiyeyi ayrı etmek için onun sonunda lem gelecektir.
Evet.
Lem geldi mi bileceksin oradaki in nafiyedir, in muhaffefedir, in nafiye değildir. Ve lihâze bundan dolayıdır ki aradaki farkı sağlamak için tusemmel lâmel fârikate, buna ellâmel fârika ismi verilir. Neden? İnin muhaffefe ile nafiyeyi birbirlerinden ayrı ediyor.
Evet.
لِأَنَّ فَرَّقَ بَيْنَ النَّفِي وَالْإِسْبَاتِ. Oldu mu?
Evet hocam.
فَاِنْ şartun مِنَ الثَّلَاسَةِ şu şarttan bir tanesi mevcut olmazsa, mesela muhaffefe olmazsa veyahut da muhaffefe olur, ihmal edilmezse biliyorsunuz. Veyahut da ihmal edilir fakat mana belli olursa, oldu mu acaba?
Evet.
Bu şartlardan bir tanesi mevcut olmazsa kâne duhûluhâ câizen. O zaman duhulu vacip olmaktan çıkar, caiz olur. Değil mi?
Evet.
La vaciben. Niçin? Li'alem iltibasi. Çünkü iltibas olmuyor ini nafiye ile. Ve zâlike izâ şuddidet. Mesela müşeddet oldu mu lem gelmesi vacip değildir, caizdir. Nahu inne zeyden kaym.
Evet.
Burada lem gelmesi vacip değildir, caizdir.
Yani caiz. Evet hocam.
Çünkü burada müşeddeli olarak gelmiş.
Evet.
Ev huffifet ve amilet. Ve da muhaffaf olmuş ama amel edilmiş.
Ha.
Nahu in zeyden kaym. Bak. İn burada lemin gelmesine gerek yok.
Evet.
Çünkü belli ki buradaki inin muhaffefe.
Evet.
İnin muhaffefe neyle biliyoruz? Ameliyle. Ameli Zeyden'i nasip etmişler.
Ama ameliyat. Evet hocam.
Zeyden kaym. Mana yine mana aynı şey değişmez. Amel etse de etmese manada bir değişiklik olmaz.
Evet hocam.
Ev huffifet ve umilet muhaffaf olmuştur. Amelden iptal edilmiştir ama ve zaharel mana. Fakat manadan anlaşılıyor.
Anladım. Evet.
Kekavl şairi, şairin sözü Ene ibnu ubâtid daymi. Ben o zulmü engelleyen kişinin evladıyım.
Evet.
Zulmü engelleyen kişilerin evladıyım. Min âli Malik'in. Hâle kevni min âli Malik'in. Veyahut da evet min âli Malik. Malik oğullarından. Oldu mu?
Evet hocam.
Min âli Malik'in. Ve in Malikun. Bak burada önemli olan bizim için burada.
Evet.
Ve in Malikun. Burada in muhatap olmuştur.
Evet hocam.
Amel etmemiştir ama mana belli. Manadan anlaşıyor.
Evet.
İşte burada Malik oğullarını övüyor ya.
Evet, evet hocam.
Malik oğullarını övüyor burada.
Evet, evet.
Ben o zulmü ortadan kaldıran kişinin evladıyım Malik oğullarından. Demek ki Malik oğulları ne yapıyorlar?
Evet hocam.
Ortadan zulmü kaldırıyorlar.
Evet. Yani iyilik yapıyorlar. Evet hocam.
Bir zulmü ortadan kaldırıyor.
Evet.
Ve in Malikun, yani ve in muhakkak. Malikun, yani Malik, kânet kirâmel maadini. Yani kaynak asılları yani asaletli, biliyorsun şerefli bir asalete sahiptir.
Evet.
Kerim bir asalete sahiptir.
Evet.
Yani asaletleri faziletli ve üstündür. Değerlidir. Oldu mu? Şimdi burada övüyor değil mi?
Evet hocam.
Eğer peki ve in burada nafiye olsaydı ne olurdu? Ve in ma malikun kânet kirâmel maadini. Asılları temiz değildir.
Ha.
O zaman çelişki olmuyor muydu?
Öyle. Evet, öyle.
Değil mi?
Evet hocam.
Tezat olurdu. Onun için manadan anlıyoruz ki buradaki in muhaffefedir.
Evet hocam.
Nafiye değildir. Oldu mu acaba?
Anladım hocam.
Ve in yani muhakkak malikun kânet kirâmel maadini. Onun kaynakları, asaletleri temiz ve değerli. Burada dur.